Herkese tekrardan merhaba. HP Compaq yatay seri SFF kasalarımız i5 ikinci nesil 16 RAM 256 SSD Windows 10 işletim sistemi ile birlikte 3150 lira. Görmüş olduğunuz telefon numarasıyla toplu alımlar için de fiyat alabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular için de tabii ki ulaşabilirsiniz. Güç tüketimimiz oldukça az. 40-45 watt civarında. Tabii ki 81 ile kargo imkanımız var biliyorsunuz. Hızlı kargo ile çalışıyoruz. Ertesi gün elinizde oluyor. Bu sistemlerin içini dışına getirmiştik. Zaten çok anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama kanalımızda videosu mevcut. İçlerinde 4 adet RAM slotlu anakartımız var. Kule tipi bakır ısı borulu soğutucumuz var. Bunları yükseltme imkanımız var. Yani i7'li istersiniz. Ya da dersiniz ki i5 ikinci nesil olmasın, i5 üçüncü nesil olsun. O da olabilir. Ya da ben ofis işleri yapacağım, Pentium işlemcili olsun, i3 işlemcili olsun. O da olabilir. Dilediğiniz gibi konfigüre edebiliyoruz. Bunu da göstermek istedim. Çünkü geçen gün zaten 16 RAM 128 SSD'li videosunu çekmiştik. Bunu da göstermek istedim. 256 SSD'li olarak da alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.